Merhaba canım takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi çok kolay, gösterişli bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı, videolarımızı beğeniyorsanız, videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, bugün sizlere örmesi kolay iki şiş örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimden bebek örgüleri, yetişkin örgüleri, gelin yelekleri, anne yelekleri, atkılar, hırkalar yapabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Modelim lastik istemeyen bir model. Kendinden lastikli bir model. Bu ipimi de örebilmek için ben 3 numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre şişinizi de ona göre kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimiz, ben sizlere modeli iki model üzerinden anlatacağım. İki modellik ilmek için 25 ilmek aldım ve sonuna da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ekledim. Yani toplamda iki modellik ilmek için şu an şişimde 33 ilmeğim var arkadaşlar. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Modelimin birinci sırasındayım. Öncelikle ben modelime şöyle zemin hazırlığı olarak 3 diş haroşa yapacağım arkadaşlar. Bu 3 diş haroşamız da modele aittir. Benim haroşam düz örgü. İlk birinci sıramı bu şekilde haroşamı düz örgüyle başlattım. Şöyle sıra sonuna kadar ben düz örgümü tamamlayacağım haroşa olarak. Modelimizin birinci sırasında sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örgü ördüm. Sıra sonuna geldiğimde ise bakın düz örgü ördüm. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Örgümün kenar kısmı düzgün durması için. Birinci sıramız. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini bir tane düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında da ilmeklerimi düz örgü örüyorum. İkinci sıramda da sıra sonuna kadar bu şekilde düz örgü örüyorum. Şöyle göstereyim. Bakın ilk iki diş haroşam belli oldu. Ben toplamda 3 diş haroşa yapana kadar bu şekilde modelin ön yüzünden düz, arka yüzünden düz örgü örerek 3 diş haroşamı tamamlayıp geleceğim.
Modelimin şöyle 3 diş haroşamı tamamladım arkadaşlar. Benim bu 3 diş haroşam ara modelim. Yani modelimin içinde ara ara bu şekilde 3 diş haroşam olacak. Şimdi modelimin birinci sırasını şimdi koyacağım. Asıl birinci sıram şimdi. Şöyle öncelikle 4 tane ilmeğimi düz örgü yani haroşa örüyorum. Bu anlatacak olduğum modeli sade renkli de yapabilirsiniz. Benim gibi iki renkli de yapabilirsiniz. Ebruli iplerle de yapabilirsiniz. Ama sade renkli bu kadar güzel durmaz. Sade durur yani, gösterişli olmaz. Bakın 4 tane düz yani haroşa ördüm. Şimdi burada beyaz ip takacağım. Yani modelimizin asıl ana rengini beyazla kuracağım arkadaşlar. Daha belli olsun diye. Şöyle beyaz ipimi sabitliyorum. Beyaz ipimi sabitledikten sonra 4 ilmeğimi ördüm. 4 ilmeğimden sonra ana modele geçtiğimde ise 1, 2. 2 ilmeğimi şöyle sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Burası bizim yarım modelimiz olacak. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. 4 tane düz ördükten sonra bu 3 tane ilmeğimi, şu ortadaki ilmeğimi öne alarak, yani öncelikle şu 2 ilmeğimi çeviriyorum bu şekilde. Ortadaki ilmeğim öne gelmiş oluyor. Bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Ve son kez aynı şuradaki yaptığım, ilk başta yaptığım gibi 2 ilmeğimi sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Burada tekrar şuradaki 4 ilmeğimi yürütebilmek için ben sarı ip bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle ilkin gözünüze yorucu gelebilir ama gerçekten çok keyifli, örmesi keyifli bir model. Bebek yeleklerine çok yakışır bir model. Ebruli iplerle örerseniz kendinize çok güzel hırkalar, süveterler yapabilirsiniz.
Kalan 4 ilmeğimi bu şekilde üçünü düz örgü ördüm. Sonuncusunu ben örmeden alıyorum kenar ilmeğimin düz durması için. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Birinci sıramızı kurduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim, ikinci sıradayım. Modelimizin arka yüzünde. Öncelikle ara modelim olan 4 ilmeğimi düz ilmek yani haroşa örüyorum. 4 ilmeğimi haroşa ördükten sonra sarı ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Ve beyaz ilmeklerimin hepsini ters örgü öreceğim arkadaşlar. Beyaz ilmeklerimde hiçbir işlem yok. Ters örgü örüyorum. Bakın doladığım ilmekler de dahil olmak üzere hepsini ters örgü örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Modelimin arka yüzünde beyaz ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Sarı ilmeklerime gelene kadar arkadaşlar. Sarı ilmeğe geldiğimde ise bakın sarıyı alıyorum, beyazı bırakıyorum, sarıyı alıyorum. Sarı ilmeğimi haroşa yani düz örgü örüyorum. Son ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi ördük ikinci sıramızda. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim, üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada işlem aynı arkadaşlar. Birinci sırada ne yaptıysam üçüncü sıramda aynı. Kenar ilmeğini örüyorum. Öncelikle ara modelim olan bu sarı modelim, sarı ipimi ördüm, 4 ilmeğimi. Sarıyı bıraktım. Beyazı alıyorum. Beyazı aldıktan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde iki ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum. Bu yönünü çevirdiğim iki ilmeğin sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bu iki ilmeği kestikten sonra 1, 2, 3, 4 düz ördüm. 4 düz ördükten sonra bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm.
Bakın şurada ortada kestiğimiz yere geldik. 4 düz ördükten sonra gene aynı şekilde şu ortadaki ikinci ilmeğimiz öne geçecek arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bu çevirdiğim iki ilmeği bakın bu şekilde takıyorum. Geri taktım. Şimdi bu iki ilmeğimin yanına arkasındaki ilmeği de alıyorum. Toplamda 3 ilmeğimi düz örgü olarak kestim. Tekrar 4 düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Aynı şekilde bu iki ilmeğimi tekrar yönünü çeviriyorum. Sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Burada sarı ipimi alıyorum. Beyazı bırakıyorum. Dediğim gibi siz bu modeli tek renkli de yapabilirsiniz. Sarı ipimle ara modelimi örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıramda aynı şekilde uyguladım arkadaşlar. Şimdi modelimin dördüncü sırasındayım. Arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde bu sarı ilmeklerimi haroşa yani düz örgü örüyorum. Sarı ilmeğimi haroşamı ördüm. Sarı ilmeği bırakıyorum, beyazı alıyorum. Beyazda ilmeklerim gene aynı şekilde ters örgü örüyorum. Modelin dördüncü sırasındayım, arka yüzündeyim. İlmeklerimi bu şekilde ters örgü örüyorum. Modelin arka yüzünde ilmeklerimi, beyaz ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Beyazı bırakıyorum, sarıyı alıyorum. Sarı ilmeklerimi haroşa yani düz örgü örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın son ilmeğimi örmeden alıyorum ki örgümün kenarı bu şekilde düzgün dursun diye. Dördüncü sıramda ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Düzümüzü düz, tersimizi ters. Şimdi modelin ön yüzündeyim. 5. sıradayım. Modelimiz bakın kenar kısmı kendini belli etmeye başladı arkadaşlar. Öncelikle ara modelim olan 4 sarı ilmeğimi örüyorum. Sarıyı bıraktım. Tekrar beyaz alıyorum.
Beyazı aldığımda gene aynı şekilde bu iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bu iki ilmeğimi şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Modelin ön yüzündeyim, 5. sıradayım. Bir kez doladım, bir düz ördüm. Bir kez doladım, tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi keseceğim. Öncelikle bu iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Yönünü çevirdiğim bu iki ilmeğimi geri karşıya takıyorum. Taktığım bu iki ilmeğimi yanına bir daha alıyorum. Üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar 4 düz örüyorum. 2, 3, 4 düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 2, 3, 4. Kalan iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Beyaz ipi bırakıyorum. Sarıyı alıyorum. Aynı şekilde haroşamı örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. 5. sıramızda bu şekilde. Şurada zaten modeli birinci sıramızı kurduktan sonra hep aynı şekilde ilerleyecek arkadaşlar modelimiz. Modelimin arka yüzündeyim. 6. sıradayım. Tekrar ara modelim olan 4 haroşamı örüyorum. Beyaz ipe geldiğimde, beyaz renge geldiğimde ise tekrar ilmeklerimi ters örüyorum. 6. sıradayım. Arka yüzündeyim. Beyaz ipi bırakıyorum. Sarıyı alıyorum. Tekrar 4 diş haroşamı yapıyorum. 6. sıramızda bu şekilde uyguladım. Şimdi modelimin 7. sırasındayım ve ön yüzündeyim. Sarı ipimi alıyorum. Öncelikle ara modelim olan haroşamı örüyorum. Sarı renkli olan yeri. Sarıyı bırakıyorum, beyazı alıyorum.
Tekrar iki ilmeğimi yönünü çeviriyorum. Sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. 1 doladım. 1 düz ördüm. 1 doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Bakın şuradaki kesme işlemi artık kendini belli ediyor. Bakın şöyle ortada sabit bir çizgimiz var. Bunu yapabilmek için gene aynı şekilde iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Yönünü çevirdiğim bu iki ilmeğimi şöyle çeviriyorum, geri takıyorum. Yanına bir ilmek daha alıyorum. Toplamda 3 ilmeğimi kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 düz ördüm. 1 doladım. 1 düz ördüm. 1 doladım. Tekrar 4 düz örüyorum. Modelimiz aslında zikzaklı bir örgü modeli arkadaşlar. Kalan iki ilmeğimi aynı şekilde sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Beyazı bırakıyorum, burada sarı ipe geçiyorum. Haroşamızı örüyoruz. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. 7. sıramı da bu şekilde uyguladım. Şimdi modelimin 8. sırasındayım, arka yüzündeyim. Aynı şekilde 4 diş haroşamı yapıyorum sarı renkle. Yani düz örgü örüyorum. Sarı rengi düz örgü ördüm. Beyaza geçince tekrar modelimin arka yüzünde 8. sırada beyaz rengimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Beyazı bırakıyorum. Sarı renge geçiyorum. Sarı renkte haroşa yani düz örgü örüyoruz. Son ilmeği örmeden aldım. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Modelimiz hep bu şekilde tekrar edecek. Bundan sonraki işlem şuradaki 3 diş haroşamızı tekrarlayacağız. Yani şuradaki beyaz yer 8 sıradan oluşuyor. Artı şuradaki 3 diş haroşamız. Şimdi tekrar bu beyazın üstüne 3 diş haroşamı sadece kısa bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimin hepsini sarı ipimle düz örgü yani haroşa örüyorum.
Burada hiçbir artırma ya da eksiltme yok. Şu sarı ipimizle haroşamızı örerken hiç artırma veyahut da eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece bu şekilde düz örgü örüyoruz. Yani şuradaki işlemin tekrarı. Tüm ilmeklerimi sarı ördüm. Haroşa kenar ilmeğini örmeden aldım. Şuradaki birinci sıramı tekrar buraya kurmuş oldum. Bunun üstüne aynı buradaki 3 diş haroşa gibi haroşamı uygulayacağım. Tekrar bu 8 sıra modelimi tekrar edeceğim. Ben şöyle modelimi video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok da kibar bir model oldu arkadaşlar. Benim de çok hoşuma gitti. Ben kenarlarına bu şekilde 4 diş haroşa ekledim. Sağına ve soluna. Bebek örgüleri ördüğünüz zaman siz buradaki haroşa sayısını istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Hem güzel hem de örmesi keyifli bir model. Yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışır. Atkılarda, hırkalarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Dilerseniz bebek örgülerinde, dilerseniz de yetişkin örgülerinde keyifle örebileceğiniz, örmesi de çok kolay bir modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.